Buradayız. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve imanla ve tüm esnaflarımızın ve müşteri ve şu anda dualarımıza el açıp rızıklarına bol bereketler, vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Kıskandığı vakit kıskanç kişinin, fesat kişinin şerrinden üzerimize hayırlı bereketlerin yağması, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha. Haftanız hayırlı ve mübarek olsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Gelin.
Hayırlı işleri görsün.
Abi görüşürüz. Hadi hayırlı günler.
Allah hayırlı işler. Hayırlı günler. Nasılsınız?
Beklerim.
Allah bol kazanç versin. Biz de iyiyiz elhamdülillah. Hayırlı
Selamünaleyküm. Hayırlı haftalar. Hayırlı işler olsun. Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz.
Elhamdülillah. Hayırlı haftanız kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Hepimizin de inşallah.
İnşallah.
Allah bol kazançlar versin.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ahilik haftasını malum hep beraber yaşıyoruz. Esnaf odaları başkanlarımızla birlikte, belediyemizle birlikte ilimizde çeşitli etkinlikler planlandı. Meydanla başlayarak bugün de çarşamba pazarımızı ziyaret ediyoruz. Esnafımıza hayırlı işler diledik. Hayırlı haftalarını diledik. İnşallah ahilik kültürünün Afyon'da devam ettiğini biz düşünüyoruz. Bu kültürün daha da gelişerek devam etmesi tek umudumuz, beklentimiz. Afyon'un esnafı ahlaklıdır, temizdir, düzenlidir, borcuna sadıktır. Biz bunları zaten biliyoruz. İnşallah bu alışkanlıklarımız artarak, güzelleşerek devam etmesini bizim dileğimiz. Herkesin haftası kutlu olsun. İnşallah hayırlara vesile olsun.
Ahilik kültürünü yaşatmak adına, Türk kültürü yani töremizi yaşatmak adına 12'sinde başlamak üzere işte 18'inde 18'ine kadar devam ettirecek bu kültürümüzü belediyemiz, esnaf odalarımız ve Esnaf Odaları Birliğimiz olarak etkinliklerimize başladık ve hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Gerçekten ahilik temsilcileri olarak biz esnaf odalarımız, birliğimiz bu kültürü bugün yaşadığımız gibi gelecek kuşaklara da aktarmamız adına bence bu hafta yani geçmiş yıllara nazaran çok daha etkili ve daha çok esnafımıza ulaşarak, sahada ulaşarak bu etkinlikleri yapmaya çalıştık ve Cuma gününe kadar da devam ettireceğiz. Dolayısıyla müfredatta, Milli Eğitim müfredatlarında da bunları biz eğer verebilirsek ve esnafımıza yeterli desteklerle birlikte bir adım daha öte atarız. Dolayısıyla bu kültür sadece yasalarla ilgili, yasalarla her şeyin önüne almamakla birlikte bu töreyle birlikte biz daha ferah günlere gidebileceğimizi de düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bu hafta ahilik haftası. Dolayısıyla ahilik kültürünü değerli belediye başkan vekilim, Odalar Birliği Başkanım anlattı. Tekrar etmeye gerek yok. Bunun yaygınlaştırılması lazım. Bu çerçevede biz de bugün pazar yerini çarşamba günü dualarla pazar yerimizi açtık. Esnafımıza hayırlı işler diliyoruz. Tabii ki ahilik kültürünü müfredata girmesi lazım. Vali Hanım'a da söyledik. Dolayısıyla belediyemiz bu konuda son derece yardımcı oluyor. Odalar Birliği Başkanımız zaten olduğu kadar çalışıyor. Ben bu vesileyle Sayın Belediye Başkan Vekilimize de Odalar Birliği Başkanımıza teşekkür ediyorum. Esnafımıza da hayırlı işler diliyorum. Hayırlı haftalar olsun inşallah.
Senenin her günü ve her anı doğruluk, dürüstlük, birlik ve beraberlik, kardeşliği içinde yaşayan ve yaşantısıyla da bunları müşterilerimize, toplumumuza kazandıran esnafımızın günü kutlu olsun. Bütün oda başkanlarımızdan ve en başta da belediyemizden, başkanımızdan bizlere bu konuda gerekli yardımlar ve hizmetleri sundukları için de hepsinden Allah razı olsun.
İnşallah, inşallah. Durmak yok. Durmak yok. Yola devam.